Efendim, ben Deniz Emekli Büyükelçi Burhan Seres. İki saattir programınızı izliyorum. Baştan aşağı yanlışlıklarla dolu. Bir defa o devirde ordunun başında olan kişi İsmet Paşa değil, Tosun Paşa'ydı.
Sen dur, sen dur. Ben bakarım.
Aa, aa! Ne demek kimdi Tosun Paşa? Ay siz Tosun Paşa'yı tanımıyor musunuz? Aha ya! Ah, terbiyesiz eble. Telefonu yüzüme kapattı. Ay, ay!
Hayret, acaba neden?
Aman! Bu cahil cühela takımından, bu hödüklerden bıktım. Öf.
Bir imza rica edeyim.
Tamam mı?
Teşekkürler.
Ay.
Kim geldi Nur?
Bir dakika. Ah yavrum, nasılsın bebeğim?
İyiyim anne, hayırdır?
Şey diyecektim ki hastaneden çıktığın zaman bana gelsene. Ha? Hem laflarız, kahve içeriz filan ha?
Tamam gelirim, Mehmetcan'ı da okuldan alacağım zaten erken. Gelirim.
Ah çok iyi, çok iyi. Bekliyorum. Tamam yavrum. Alçak adam. Kızımı kandırabilirsin ama beni asla.
Nereden çıktı bunlar Nur?
Kızımı o adamdan kurtarmaya çalışıyorum Adnan. Birimiz hiçbir şey yapmadığına göre diğerimizin bir şeyler yapması şarttı.
Bu ne ya? Bana işim gelmeyecek demişti.
Ben de sana salak olduğunu söylemiştim. Ne iş gezisi ya, adam resmen balayına çıkmış. Sen daha uyu.
Anne ben hiç iyi değilim, ensem yanıyor.
Üzülme yavrum. Ben yanındayım. Sen kimsenin sevgisine muhtaç değilsin. Bütün ailen yanında senin. Üzülme. Sen yalnız değilsin. Tamam mı? Canım benim canım, üzme kendini.
Ali.
Hiçbir şey belli etme. O nasılsa içeri girecek.
Gel, gel al. Heh. Mehmetcan, sen de al şunu. Gel. Gel. Gel buraya, gel. Ya bak ne güzel yiyor. Al ye bakalım. Hadi bakayım oğlum, hadi ye bakayım ha. Aferin.
Mehmetcan,
Hoş geldin Ali.
Hoş bulduk Burhan amca.
Ah, Mehmet Can burada kalsın, bana yardım ediyor. Daha bir sürü köpek besleyeceğiz.
Hay hay. Hadi bakalım dedene yardım et.
<laughs> Kolay gelsin yavrucuğum. Kolay gelsin.
Sağ olun Burhan amca.
Kötü bir şey mi oldu dede?
Yok yavrucuğum, yok canım. Sen merak etme. Hadi bakayım sen şu ekmekleri doğra, şimdi öteki köpekler gelecekler.
Merhaba Nur Hanım. Nasılsınız?
İyi değiliz. Hiç iyi değiliz.
Adnan Bey. Sinem. Ne oluyor?
Bak bakalım ne oluyor. Bak! Cevap ver bana. Ne bunlar, cevap ver bana Ali. Ben dedim ki tam dedim her şey yoluna girecek. Her şey düzelecek. Sen bana umut verdin. Ben sana inandım. O muhteşem sevgili hallerin, muhteşem baba hallerin. Ben sana inandım Ali. Sen git Antalyalarda Yeşim'le kırıştır diye mi inandım ben sana?
Ya iyi de bu fotoğraflarda Bülent yok.
Sen bana Yeşim yok demiştin.
Ya evet tamam yalan söyledim. Ama sırf sen kıskanma diye ve de bir tek bu konuda yalan söyledim. Ben bunu Yeşim'le hiçbir zaman yalnız kalmadım ki. Ya Bülent vardı yanımızda ya da diğer müşteriler. Oynanmış bunlarla. İnanman lazım bana Sinem.
Ben senin hangi söylediğine inanayım? Hangi birine inanayım şunların? Şunların içinden bir tane doğru bir şey bulmak için kendime paralıyorum ya.
Ya
Bir tane doğru. Yazık ben bunları, ben bunları hak etmek için ne yaptım Ali bana söyle. Ben bunları hak etmek için ne yaptım ya?
Sinem dur yapma Allah aşkına ya. Hem kendine zarar vereceksin hem de karnındaki çocuğa.
Ne?
Ne, ne? Sen hamile değil misin?
Ben hamile falan değilim. Ne diyorsun sen?
İyi de Mehmetcan öyle söyledi bana.
Ay çocuğu bununla karıştırma.
Sen de bu işe karışma.
Sesini yükseltme, haddini bil.
Bir dakika. Yani bütün bunların hepsi benim için değildi öyle. Hamileyim diye. <laughs> Sen nasıl bir adamsın? Yazıklar olsun sana. Barışmak izleyin karnımdaki çocuk için öyle mi? Bir bebek daha olsun diye. Ne diyeyim ben sana? Ben sana ne diyeyim?
Sinem hayır tabii ki de öyle değil ama...
Hiçbir şey söyle.
Ya ne diyeceğimi bilmiyorum.
Sanırım söylenecek pek de fazla söz kalmadı ha?
Evet bence de. Ali lütfen evden çıkıp gider misin? Ve yalvarıyorum bir daha da gelme. Nasılsa yarın mahkemede görüşeceğiz zaten. Hadi.
Sinem.
Git Ali. Git.
Yavrum, yavrum ağlama ne olursun. Ağlama Sinem. Aslında ağla. Evet, her zaman ağlayacağına bir tek bugün ağla, tamam mı? Bak, kendini de şanslı say. Ebediyen kurtuluyorsun bu yalı kazığından.
Anne kalbim ağrıyor, anne kalbim ağrıyor, anne.
Yavrum.
Bir varmış bir yokmuş evvel zaman içinde. Aşkın gözü kör olmuş olan kızı sevmiş. Yıllar geçmiş bir gün gelmiş. Senden de benden de yaramaz küçük ağa kalbimizin.